Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uzun aradan sonra Minecraft çekiyoruz. Ama nasıl Minecraft? Eski sürümlerden. Hey gidi günler hey. Az mı depiştim ben buralarda mı? Aha. Aa, çok depiştik biz buralarda. 14,2 mi öyle bir sürümü oynuyoruz. Eski sürümler daha güzel geliyor bana artık. Cıvıttı ya. Minecraft cıvıttı. Yemin ederim cıvıttı. Eski sürümler daha güzel yani. Şuna bak ne güzel. Oğlum bir dur. Lan. Bayağıdır video çekmiyorum. Nonolime TV'deyim. Bileniniz var mı onu? Bileniniz vardır ya. Yani bilmeyen de ne bileyim ben. Özledim vallahi, öyle özledim. Bana şöyle camlarla gelin işte ya. Neymiş o öyle? Bir şu kapı değişmedi bak Minecraft'ta. Ev aynı. Dur bakalım, koyunlardan hala şey çıkıyor mu? Yok, bunlarda et çıkmıyor. Evet, çıkmıyor. Tamam, güzel bak, güzel güzel. Beni unutma ya. Error. Yanlış yazdım zaten. Ama bu yazı hoşuma gidiyor benim. Bak bu hiç kasmıyor bak. Son sürümü kasıyor. Şimdi eski sürümü daha güzel. Türkçe değil ama yine de güzel.
Zaten bunu kimse beğenmez biliyorum. Çünkü eski sürüm bu abi. Kim beğenecek bunu? Baba. Dur bir dakika. 3 dakika olmuş. Burada mı? Evet bak. Buraya giriyoruz. Morris Cami. Bu ne oğlum böyle? Bu böyle şeyleri yapmayı öğretiyor. Nereden bulduysam ben artık bunu. Ama güzel bak bunlar. Eski sürümlerine bağlı her şey. Üf üf üf. Ha babama. Morfres ney bu? Oha oha, bunları ben nasıl yapayım abi? Abi biz küçücük evi zor yapıyoruz. Ama güzelmiş bak, güzel. Orta derecede. Modern evler. Modern. Oha oha. Bak uçak güzel de. Bu ne alaka abi? Üf üf üf. Bunları ben yapacağım da. Rüyamda görürüm. <laughs> Adamlar neler yapmış be. Beyaz saray bile yapmış vallahi. Bir dakika. 8B'den gelmiş. Daha yeni öğreniyorum ben, ne yapacağım. Bir dakika, belki buraya gelmiştir. Gelmemiş. Aa dur, bunun da şey var mı? Daha gelmemişti daha o zamanlar. Boş ver, ne yapacağız zaten.
Bir zamanlar bu da model ya. Bu da oynanıyordu ama şimdi oynanmıyor. Bilmiyorum yani. Eski sürümü, ay yeni sürümü uyuşmayanlar belki oynuyordur da. Ben bu arada niye video atmıyordum? Söyleyeyim. Nononime TV'deydim. Nononime miydi? Bir dakika, doğru mu söyledim? Öyle bir TV'deydim yani. TV'de değil yani, program. Uygulama. YouTuber'lar yapıyor. Barış Can var, bilmem nesi var. Cosmic Cobra, ay Cosmic Cobra diyorum. Cosmic şeyi var. Karıncası var. Benim de adım Cosmic Cobra. Aklıma başka isim gelmedi. Ben burada ne zamandır YouTube videosu çekeceğim, YouTube videosu çekeceğim, YouTube videosu çekeceğim diyorum. Canlı yayın çekmekten onu yapamıyorum artık. O kadar bağlandım yani.
Astım rahatsızlığım vardı. Bu antibiyotik, doğal antibiyotiği kullanıyorum. Bir sürü doktorlara gittim. Bir çare bulamadım. Bu doğal antibiyotikte
Eski sürüm daha iyi ya.
daha devam etmeyi Allah sizden razı olsun.
Ne yapacaksın o bıdık zıbıdık şeyleri.
Bütün komşu akrabalara, herkese bunu tavsiye ediyorum.
Renkli cam olmasa da olur. Renkli yatak olmasa da olur. 2021'in çıksın, o zaman silerim bunu. Çıkacak mı acaba? Hiç bilmiyorum. Çıktı mı yoksa çıkacak mı? Şunu ortaya getiremiyoruz mu? Bir dakika, getirmeye çalışacağım şimdi. Getirdik. O zaman bunları kır abi.
Bunu nereye koyacağım? Bunun yerine cam alalım biz. Şu cama bak ya. Hay ya. Özledim lan seni. Camı kimseyle değişmem. Bu camı şimdiki sürümdeki camla değişmem. Camın güzelliğine bak. Parıl parıl parlıyor. Ne güzel işte. Seni unutmam. Zombiler. Zombi nasıl? Ki zombinin tipi hiç değişmedi ki. Tek değişen şey oldu galiba. Domuz. Bak Creeper da hiç değişmemiş. Creeper aynı Creeper. Biraz değişmiş. İşte. Örümcek değişmemişti. Koyun değişmişti. Domuzu bilmem artık. İnek değişmedi. Yani. Birkaç şey değişmiş yani. Bir de eşyalar gelmiş yeni yeni. Yoksa Minecraft aynı Minecraft. Onlar çıkarsın camları mamları. Camları. Benim nob evim. Ben bunu içeride istiyorum şöyle. Hı? Bunlara koymak yok halde bak. Bu kadar işte ya. Seni unutmayacağım. Ben buradan da bir şey çıkmıyor. Korona. Bence ev iğrenç oldu. Şuna tipe baksana eve.
İzliyorsunuz ama çok az beğenen oluyor ya. Niye o kadar? İzlenme oluyor. Hadi. 30-20 tane oluyor izlenme. Şu an en yüksek izlenmem benim ilk videom. Yok, ilk videom yoksa paranormal miydi? Aa, bilmiyorum, hatırlamıyorum ama paranormal diye hatırlıyorum galiba, evet. Ama beğenmeyen de yok yani. Ona da şükür ediyorum ve bari diyorum beğenmeyen yok yani. Diyorum. Dislike atan yok diyorum yani. Anladınız değil mi? Ben Minecraft'ı silmem abi. Ben bu zamana kadar hep sahteleri oynadım. Sahte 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 çakmalarını hep şey yaptım. Onlarla idare ettim. Daha önceden de indirmeyi biliyordum ama indirmemiştim. Canım istemiyordu çünkü. Anam düştük. Bu ne biçim ev ya? Köroğlu açtık ne çıktı? 85'e bakalım ne var. Ben Minecraft'ı niye bıraktım? Söyleyeyim hemen. Ay, video çekmeyi. Gerçi onu söyledim, doğru. O zaman eski sürüm, yeni sürümü niye bıraktım onu söyleyeyim. Bir kasıyordu. İki hoşuma gitmemeye başladı. Canım sıkılmaya başladı. Bak bundan hiç canım sıkılmaz mesela. Teras da var. Ne biçim ev yaptıysam.
Tamam, iyi bu. Domuz. Kaç video? 15 olmuş. İşte Minecraft'ta yapacağınız en güzel, en güzel demeyelim de, yani daha orta seviyede olanlar için yani bu yapabileceğiniz, ama biraz uğraş istiyor, biraz fazla blok istiyor, cam istiyor bir de. Survivor'da ben bunu mesela yaparım mesela. Yaparım vallahi, şakam yok, yaparım. Ne var bunu yapmakta Survivor'da? İki odun alacaksın. İki odun derken yani şu odunlardan alacağım. He. Bunlardan alacağım. Şunlardan yapacağım. Meşale yapacağım. Bitti. Zaten dersim başlamış. İyi, güle güle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben kaçar. Video biraz kısa oldu ama boş ver yani. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın videoyu. Hadi güle güle. Kendinize iyi bakın. İyi dersler.